Evet sevgili kayak severler, Erciyes Kayak Merkezi'nde Tekirkapı Zümrüt üstteyiz. Aslında bu son turumuz demiştik e, adaşımla birlikte ama e, bu bunun ismi de veda turu olsun. Veda turu olsun. Şu pistin yarısında e, ben Tekir tarafına, daha doğrusu Hisarcık tarafına, Hacılar tarafına döneceğim. Abim de Tekir tarafına dönecek. E, oraya kadar bana eşlik edecek. Biz de Hisarcık'a ineceğiz sevgili kayak severler. Hadi bakalım. Veda turumuz başlıyor. Erciyes Kayak Merkezi'nde Zümrüt pisti bu şekilde sevgili kayak severler. Anlatmaya gerek yok. Bugün gerçekten inanılmazdı. İnanılmaz keyif aldık. Murat hocamla on üç on dört tur attık herhalde. Ee, çok eğlendik. Elhamdülillah çok güzeldi. Murat hocama da şimdiden teşekkür ediyorum. Bugün normal şartlarda videolarımın başlığı, şurada duralım abi. Müsait bir yerde duralım. Müsait bir yerde duralım. Videoların başlığı yalnız borç olacaktı ama ee, artık Murat hocam ee, o başlığı değişmesine vesile oldu. Biraz daha şöyle ilerleyeceğim. Şu dar alandan gitmek için. Evet. Abi şöyle kenarıya gel bir e, vedalaşalım. Oradan da sen aşağı bas git, ben de sol taraftan devam edeyim.
Murat Hocam çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok eğlenceliydi.
İnşallah.
Çok güzeldi. Ee, inşallah bir dahaki sefere yine karşılaşırız.
İnşallah.
Ee, yine kayarız. Güzeldi. Çok teşekkür ediyorum. Ee, kendine iyi bak bakalım.
İnşallah. Hadi
Tamam abicim. Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet.
Eyvallah, sağ olasın. Selam. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Dikkat et abi. Haberleşiriz. Hadi bakalım. Arkadaşlar burada adaşımla yollarımızı ayırıp ayırıyoruz. Çünkü o Zümrüt alta giderken ben size hiç daha önce gitmediğim ve kısa bir yolu göstermek istiyorum sevgili kayak severler. Eğer Tekir tarafı şey Hacı Hisarcık tarafına geçecekseniz e, ve o Tekir tarafının o bağlantı e, pistini de kullanmayacaksanız, o düz ayak e, pistinden kurtulmak istiyorsanız bakın burayı kullanıp e, direkt Hisarcık Kapı Keven üst teleferiğine buradan çıkabilirsiniz sevgili kayak severler. Dediğim gibi burası bir kestirme, burası bir e, patika, arayol diyebiliriz. Pist yok, onu söyleyeyim. Pist değil ama Ama sevgili kayak severler, gerçekten de o ee, ara bağlantı yolundan bin kat iyi diyebilirim sevgili kayak severler. Buradan ne yapacağız? Hemen tesisin yan-, yanından Keven pistinden oh, Keven pistinden Hisarcık'a inip oradan da ister hacılara ister ee, Hisarcık'ta kayıp güzel vakit geçirip pratik yol, yolda, yoldan geçiş yapabilirsiniz sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi Tekirkapı Zümrüt'ten Keven Üst Teleferiğine bu şekilde geçiş yapıyoruz sevgili kayak severler. Evet, yukarı taraflar böyle, arka taraflarda bu şekilde sevgili kayak severler. Hemen burun verelim. Burun verelim. Hemen topuk verelim. Ve eğlen artık bu ara bağlantısını eğlenceye dönüştürelim sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi'nde hafiften şura buzmuş ama olsun. Dediğim gibi Keven üstte üst teleferiğine geldik. Şimdi de Keven'den aşağıya, o efsane pistten aşağıya iniyoruz sevgili kayak severler. Sol tarafta Şeytan Deresi, Şeytan Vadisi'ne iner. Evet, şu saate kadar hakikaten pistler on numaraydı. Hala da on numara, hala da büyük bir keyifle, büyük bir zevkle kaydığımı tekrarlamakta fayda görüyorum sevgili kayak severler. Şu saate gö-, şu saatten dolayı da birazcık hava ee, soğumaya başladı. Gözlüksüz kayıyordum. Rüzgar o kadar çok sert vurdu ki gözüme. Bu arada gölgemizde de kayıyoruz diyebiliriz sevgili kayak severler. Gölgemizde de kayıyoruz diyebilirim. Erciyes Kayak Merkezi Zümrüt pistinden Keven üst teleferiği ile üst teleferiğine bağlanıp Keven pistinden Keven pistinden aşağıya doğru hep birlikte iniyoruz sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi, Hisarcık Kapı. Keven pistinden aşağıya doğru, Keven alt tesise doğru kayıyoruz sevgili kayak severler. Evet, ortalara gideceğim. Ortalar biraz daha bozulmamış yapısı var. Anlatmaya gerek yok. Hızlanıyoruz. Evet, bugün bir günde yaklaşık on videoya yakın on çalışma yaptım. Bu kadar çok videoyu ilk defa bugün çektim sevgili kayak severler. Elbette ki bir günde bunu editleyip düzenleyip atmam mümkün değil. Peyderpey peyderpey atacağım. Yaklaşık bu da salı çarşambaya kadar herhalde tamamını sizlere sunmuş olurum diye tahmin ediyorum sevgili kayak severler. Evet dostlar, böylelikle de alt tarafa geldik. Bir çalışmamızın daha, bir maceramızın daha sonuna geldik. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili kayak severler.